Merhabalar değerli takipçilerim. Zülbiye'nin Hobileri YouTube kanalına hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Beni soracak olursanız Rabbime şükürler olsun. Rabbim herkese sağlık, sıhhat versin. Evlerimize huzur, hanemize bereket versin. Allah'ın rahmeti ve bereketi üzerimize olsun kıymetli takipçilerim. Bugün şöyle gördüğünüz gibi böyle pullu, simli ipimle ben alt kısmını hazırladım her zamanki gibi. Tabi bazen hazırlayamıyorum. Ve şöyle bu kısmın üstüne model kurulumuna geçeceğiz. Şöyle iki tane Bismillahirrahmanirrahim diyerek de başlıyoruz. Şöyle 3 tane trabzan işledim ve 3 tane zincir çektim ve şöyle battım. 5 tane zincir çektim ve şöyle battım. 5 tane zincir çektim ve bu şekilde 5 zincirle devam ediyoruz. 2, 3, 4, 5 ve şöyle gördüğünüz gibi 2 tane atlayıp üçüncüye batıyoruz. 2, 3, 4, 5. Şöyle sık iğne olarak batıyoruz. 2, 3, 4, 5. Şöyle bakın. 3, 4, 5. Şöyle 1, 2, 3, 4, 5. Aynı şekilde sıra sonuna kadar 4, 5 devam ediyoruz. 3, 4, 5 ve sıra sonuna yaklaştık. Şöyle batıyorum ve 3 tane trabzan işliyorum. Şöyle kenara.
Evet. Şimdi model kurulumuna geçiyoruz. Ve 1 2, bu taraf fazla çıktı dışarıya. O yüzden evet. 1 2 3 tane zincir çektim ve tığımı doladım. 10 tane 2 3 4 6 7 8, şöyle kaç tane oldu? 9 tane mi oldu? 3 6 9 10. Evet, şöyle battım. 3 tane zincir çektim ve buradaki boşluğa 10 tane 7 10. Şöyle sık iğne olarak battım. Tekrar 3 tane zincir ve şuradaki boşluğa 10 tane trabzan. Bu sıramız tamamen bu şekilde 10 tane trabzan. Sonra bölünmeler olacak.
10. Evet. Şöyle tekrar sonuncu onu da işliyoruz. 5 6 9 10. Şöyle iki zincir çekiyoruz burada. Çünkü batacak yer kenar. 3 tane trabzanımızı işledik. Şöyle bakın. Ve buradaki kenarı örüyoruz. Evet. 1 2 3 topladım, kapattım. 2 zincir, tekrar 1 2 3. Evet. Modelimizi döşüyoruz şimdi. Doladım. 1 2 3 4 topladım, kapattım. Şöyle bakın. Şimdi arada 2 3 tane zincir çektim araya ve hemen şöyle şurada bir tane boşluk bıraktım. Tekrar 1 2 3 4 topladım, kapattım. Bakın bu şekilde.
2 3 zincir, tekrar 1 2 3 4 topladım, kapattım. Burada zincirimizi çektik ve şöyle 1 2 3 4 topladım, kapattım. Burası boşluk kalacak. Evet. Doladım tığımı. 1 2 3 4 topladım, kapattım. Bakın bu şekilde. Tekrar zincirimi çektim. 4 topladım, kapattım. Bu arasını şuralara 9 da yapabilirsiniz. Ben 10 yaptım. Evet, tekrar doladım. 2 3 4 topladım, kapattım. Devam ediyoruz. Tığımı doladım. 1 2 3 4 topladım, kapattım. Doladım tığımı. 2 4 topladım, kapattım.
Evet, geldik. Kenar. Bakın bu şekilde oldu. Şimdi şöyle 3 tane şöyle battım. Ve tığımı doladım. Şöyle 1, 2, 3, 4, 5 topladım, kapattım. Burası böyle oldu. Şöyle bu şekilde. Modelim bu şekilde yani. 2, 3, 4, 5 topladım, kapattım. Ve şu araya sık iğne battım. Ve buradaki boşluğa fıstık 2, 3, 4, 5 fıstık işledim. Ve geldim şöyle boşluğa battım. Şöyle 2, 3, 4, 5 ve şöyle battım ve geldim 2, 3. Evet, bakın bu şekilde. Tekrar şu alt kısmı işlediğimiz gibi bu tarafı da işleyeceğiz.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi benim modelim böyle oldu. Şahane model. Harika. Ben çok beğendim. Umarım sizler de beğenirsiniz bu modeli. Böyle gördüğünüz gibi çok kolay yelek, şal, boloro, süveter, yani her şeye uyumlu olan bir model. Şahane, kolay, herkesin yani kolaylıkla örebileceği bir model. Evet arkadaşlar, beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalımda kalın, kanalımı takip etmeye devam edin. Eğer hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Sağlıklı kalın. Mutlu kalın.